Bedenimiz her gün, her dakika bizimle iletişime geçiyor. Bunu astrolojide gezegenler, ruh haritasında çakralar aracılığıyla yapıyor. Yani beden sürekli sizinle iletişim halinde. Başınız ağrıyor, boğazınız tıkanıyor, kalbiniz acıyor, kendiniz üzerinde ağırlıklar hissediyorsunuz ve bunların her biri aslında çakracıklar aracılığıyla size akıyor. Çünkü beden her gün hareket halinde. Duy beni diyor, hisset beni, ben buradayım. Ben burada bir şeye tepki veriyorum. Ben burada bir şeye reaksiyon gösteriyorum. Ben burada bir acı çekiyorum. Beni gör. Ben senden uzakta değilim diyor. Konuşamıyor musun? Boğazın tıkanıyor. Belki günlerce, belki haftalarca ağrılarla yaşıyorsun. Daha sonra farklı semptomlara gidiyor bu durum. Kalbin mi acıyor? Durup sen ne hissediyorsun ey kalbim, canım kalbim demediğin sürece o orada farklı acılarla farklı şeyler hissedip gidiyor. Bazen vizyonlar alıyorsun, reddediyorsun. Üçüncü gözün diyor ki ama ben buradayım, ben sana bir şey anlatıyorum ve gör. İşte böyle. Beden adım adım sizden size mesajlar yolluyor. Rüyalar yolluyor, vizyonlar yolluyor, ağrılar yolluyor, hastalıklar yolluyor. Diyor ki beni gör, ben buradayım. Beni fark et, ben buradayım. Ben hala bu dünyadayım. Bedeniniz söylüyor size. Ve şifayı aramanızı, kendinizi bulmanızı talep ediyor sizden.